Herkese merhabalar tekrar. İkinci videomuzda karşınızdayız arkadaşlar. İkinci Astonish videomuz. Bir önceki videoda biliyorsunuz kısa bir deneme yapmıştık. Çıkarıyor mu çıkarmıyor mu diye test etmiştik banyomuzda. Bugün tamamını, şu gördüğünüz küf lekelerinin tamamını Astonish'le beraber böyle ortaklaşa çıkarmayı planlıyoruz. Ama geçen seferki videomuzda verdiğimiz bir şey vardı. Nedir o? Tüyo vardı. Değişik bir yöntem kullanacaktık. Ve evet, bugün o değişik yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu banyoyu neyle temizleyeceğimizi hemen söylüyorum size. Evet, banyo temizliği arkadaşlar. Matkapla. <laughs> Matkapla temizleyeceğiz. Yalnız bu şarjlı bizim çok şey değil, kuvvetli değil, çok yavaş.
Bas bakalım.
Çok kuvvetli değil. Onun için normal fişe takacağız.
Evet, yok, çok kuvvet yok.
Biz fişte matkapla şunlardan kurtulmayı planlıyoruz.
Tabii ne kullanacağız?
Şu aparatlar var arkadaşlar. Bunlar banyo temizliği için. Şu düz olanı biraz geniş. Şu biraz daha küçük. Biraz daha küçük değil de bildiğiniz küçük olanı.
Evet, daha dar yerler için.
Evet. Ve köşeler için de yine şöyle bir aparatımız var. Bunları matkaba takacağız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Evet, şöyle matkap uçlu görüyorsunuz.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım yavaş yavaş.
Hadi geçelim. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Astonish'le şöyle şuralara güzel güzel ben basıyorum. Buraların bazı yerlerinde, şuralarda derjler yok arkadaşlar. O sizi yanıltmasın. Göstereyim. Hani onlar da sanki böyle şeymiş gibi, siyahmış gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Bu ürünü sıktıktan sonra yaklaşık 4-5 dakika bekliyorsunuz. Akabinde zahmetsizce temizleyebiliyorsunuz. Şuralarda da var. Ben gördüğüm yerlere şöyle bolca uyguluyorum. Evet, şimdi hemen şu küçük aparatımızı takalım.
Evet, şunu.
Evet. Evet, yaklaşık 5 dakikada geçti zaten.
Evet.
<laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Şöyle bir dakika tutar mısın?
Tabii tutarız efendim. Ben basarım şimdi ona yanlışlıkla. Evet, hemen bakalım.
Evet, biraz ayağa düşüreyim. Evet, kapa.
Bakalım.
Şurası şuraya göstermek istiyorum. Derece aralarını görüyor musun?
Evet, açtı. Aşağıya aşağı şurayı.
Niye? Ama oradan öyle geliyor.
Öyle mi?
Bembe, orası simsiyahtı.
Doğru, simsiyahtı. Bir de şurayı deneyelim.
Gel bakalım. Bembeyaz. Burası beyaz.
Ha, evet. Buradan öyle görünüyor.
Gördün mü? Hayır, sana oradan öyle geliyor. Bak şurası siyah mesela.
Tamam. Köşelere. Haydi bakalım.
Mermer sıfır oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Vay, bembeyaz oldu.
Olur.
Evet, bir durulayalım bakalım neler olmuş.
Vay.
Çok iyi.
Şurası simsiyahtı.
Evet. Şunlar dediğimiz gibi derz boşlukları arkadaşlar.
Şu duvarlara da tut.
Evet. Gördüğünüz gibi o siyahlıktan eser kalmadı.
Şunlar derz boşlukları değil mi?
Evet, derz boşluğu onlar.
Evet, derzimiz eridi orada.
Evet arkadaşlar.
En yakın zamanda bir derz yaparız oraya da.
Evet.
Evet, mükemmel sonuç.
Evet. Evet arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi. Kesinlikle, yani özellikle şuralar biliyorsunuz ilk gösterdiğimizde zaten farkı göreceksinizdir. Simsiyahtı. Resmen banyonun rengi açıldı ya.
Hatta şuraların bak. Şuranın rengini şöyle bir resmini çekiyorum.
Evet.
Tam videonun burasına resmi koyalım. Eski resmi.
Tamam, olur. Anlaştık. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yine banyo videosu mu?
Evet, yine banyo ile ilgili, şu camlarla ilgili bir şeyler yapabiliriz. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.